Preview.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda çok özel bir araç var. Aracımız bin dokuz yüz doksan dört model Honda Civic. Aracımız bir beş X motordan bir altı Dodge swaplanmış. Kırmızı renkte <laughs> özel bir araç. Başka ne var?
Rams Eco Beyin.
Rams. Aracımızda ekstra olarak Rams Eco Beyin var. Bu beyin sayesinde kesiciye mi girmiyor? Ya açıkçası arabayla ilgili çok bir detay bilmediğim için telefondan okuyacağım, kusura bakmayın. I S bloğumuz, soch vtec kapağımız, motor içi O M, I S emme ve enjektörümüz var. R sekiz bobin, N G K iridium bujimiz var. S yirmi kısa şanzıman var. En büyük özelliklerinden birisi de burası. V T I depo, V T I benzin pompası, filtre, headers, free flow, orta son Varex, vites topumuz özel, spoilerımız var, N K R P jantlarımız var, stoplarımız ve sunroofumuz var. Aracımız komple yapılı. Herhangi bir masrafımız yok.
Bu ne arabası abi şimdi?
Size bu araba cadde arabası.
Arabayı kimler alır abi?
Can isteyen herkes alabilir. Yani Ferrari ile kalkarsınız. Bu araba yeni yol arabası. Yeni yol. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Her şey ortada.
Biz de isterdik çalışıp arabayla ilgili ekstra ekstra bilgi edinip size tek tek saymayı. Ama ben yapmadım arabayı, o yüzden bilmiyorum.
Değil mi abi?
Yapanla konuşmak lazım.
O zaman bir cold startımız var mı abi?
Yapalım.
Evet, şimdi test sürüşü.
Arkadaşlar bir de arabayı test sürüşünde görmek istedik. Yollarda bu canavarı nasıl hakim oluyoruz Alper Bey bize gösterecek. Bugün de cumartesi günü, mesai bitti. Biz de orucu ağza biraz vakit geçirelim diye size birkaç içerik hazırlamak istedik açıkçası. Bu da bu işin özelliği mi Alper?
Abi bu nedir ya?
An
Senfoni, senfoni, bak bak.
Anın tadını çıkarıyor. İkiye mi çekiyor? İkide kaç yapıyor Alper? yüz otuz falan yapıyor. Arkadaşlar bizde özel arabalar bitmez. Güzel bir Mercedes'imiz var orada. iki bin on sekiz model bir Type R'ımız var. Dilerseniz çekmemizi isterseniz yorumlarda belirtin.
Şu an proje halinde olan bir doksan iki var.
Tabi proje alanında olan bir Le Mans Blue E doksan ikimiz var.
Onu da onu da çekeceğiz.
Bunu da inşallah en yakın zamanda videosunu çekeceğiz. Ekstra bizim çekmemizi istediğiniz araçlar olursa yorum kısmında belirtin. Elimizden geleni yapalım. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz abi.
Alam Portuguese.
All black, cash in the stash spot with the new cat. Shorty tell me that she love me, she gon' bust it, throw it back. Little boy, you a stain, you a fake, that's that. Bottom row full of gold, keep a pole, no cap. And she riding dick real thick, no photos. Why you posting pics on the gram and your photo? Can I stick around for a minute?